Yazılıya Hazır mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yedinci sınıflar ikinci dönem birinci fen bilimleri yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlamadan önce bu yazılı sorularına ve daha fazlasına yazılıdayım nokta net adresimizden ulaşabilirsiniz. Yeni özelliklerimiz de eklendi, onları da deneyimleyebilirsiniz. İlk sorumuza başlayalım. Doğru yanlış sorusu. Homojen karışımlara çözelti denilir. Evet, doğru bir ifade olacaktır. Homojen karışımlar karışımın her alanına eşit olarak dağılmaktadırlar ve diğer bir adı da çözeltidir. Tümsek aynaya gönderilen paralel ışınlar odak noktasına toplanır deniliyor. Şimdi tümsek ayna çizelim şu şekilde ve e, paralel ışıklar gö- ışınlar gönderdiğimizde gördüğünüz gibi odak noktasında toplanmayacaktır. Buradan ışınlarımız dağılacaktır arkadaşlar. Odak noktasına toplanır, yanlış bir ifade. Kükürt elementinin sembolü S'dir deniliyor. Evet, S kükürttür, doğru. Ağaçta duran elmanın kinetik enerjisi yere düşerken çekim potansiyel enerjisine dönüşür. Yanlıştır. Tam tersi, potansiyel enerjisi yere düşerken kinetik enerjiye dönüşecektir. Kinetik enerji başlı başına harekettir arkadaşlar. Çekim potansiyel enerji ise yüksekliktir. Yüksekte duran bir elma ilk başta durduğundan dolayı, yüksekte olduğundan dolayı çekim potansiyel enerjisi vardır. Düşüşe geçtiğinde de bu enerji kinetik enerjiye dönüşmektedir. Yanlıştır. Tam tersi olacak. Sıvı basıncında kabın şekli önemlidir. Yanlış. Kabın şekli önemli değildir. Sıvının yüksekliği önemlidir. Yani şöyle, şöyle yan duran bir kabımız olsun. Sıvı seviyesi burada olsun. Bir de şöyle düz duran bir kabımız olsun. Hatta bu daha da ince olabilir arkadaşlar. Fark etmez. Sıvı seviyelerine baktığımızda ikisi de aynı yükseklikte. O zaman bunların sıvı basınç basınçları eşit olacaktır diyebiliriz. O yüzden de sıvı basıncında kabın şekli önemli değildir. Bir cisim hangi renk ışığı soğurursa o renkte gözükür. Yanlış. Hangi renk ışığı yansıtırsa o renkte gözükecektir. Bu ifademiz de yanlıştır. Işıkta kırmızı, mavi ve yeşil ana renklerdir. Evet, doğru. Kırmızı ışıktaki ana renkler kırmızı, mavi ve yeşildir. Doğrudur. Element ve bileşikler saf maddelerdir. Doğrudur. Element ve bileşik olarak saf maddeleri ayırabiliriz. Karışımları oluşturan maddeler sahip olduğu özellikleri kaybederler. Yanlıştır. Örnek verecek olursak tuzlu suyu gösterdiğimizde tuzlu suda tuz ve suyu geri dönüştürebiliriz. Yani birbirlerinden ayırabiliriz buharlaştırma yöntemiyle. Ve ayırdıktan sonra tuz gene kendi özelliğini gösterir. Su gene kendi özelliğini gösterir. Ama bileşik deseydi o zaman bileşikteki e, maddeler kendi özelliklerini kaybederlerdi. Ama karışımda böyle bir şey söz konusu değil. Yanlıştır.
Güneş fırınlarında tümsek aynalar kullanılır. Yanlış, tümsek değil çukur aynalar kullanılmaktadır güneş fırınlarında. Mantığı da şöyle, güneşten aldıkları ışınları toplayarak, mesela atıyorum şurada toplarlar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi çukur ayna dediğimiz şey ışık, e, paralel gönderilen ışıkları bir noktada toplamaktadır. Burada da olduğu gibi. Buraya da işte ısınacak şeyler konulur, yemek konulur vesaire konulur. O güzel bir şekilde orada ısınır. Bu yüzden de çukur ayna kullanılmalıdır. Cevabımız yanlış olacaktır. Test sorularımıza geldi sıra. İlk test sorusu. Şekildeki dijital saat yirmi üç kırk beşi gösterirken düz aynanın önüne konuluyormuş. Buna göre dijital saatin düz aynadaki görüntüsü hangisidir deniliyor. Düz aynadaki görüntü tam olarak simetrik olacaktır. Hatta şöyle, buranın buraya olan uzaklığı bu aynanın görüntüyle olan uzaklığına da eşit olacaktır. Burası x santimse burası da x santimdir. Bunu da söylemiş olalım. Bunun simetriğini aldığımızda beşi nasıl yazacağız? beşi şu şekilde yazacağız. dördü bu şekilde, iki noktayı koyalım. üçü bu şekilde yazacağız ve ikiyi de arkadaşlar bu şekilde yazacağız. Baktığımızda hangi şıkkımızda verilmekte bu ifademiz? A şıkkında bu ifadeyi görebiliriz. Aynı simetriyi verilmekte. Direkt düz aynalı görüntü simetri ol- olacak şekilde yansıyacaktır. iki. Aşağıdakilerden hangisi molekül yapılı element modelidir? Elementte sadece tek bir tanecik vardır. Yani farklı tanecikler yok, sadece tek bir çeşit tanecik vardır. Buna göre A'ya baktığımızda evet tek bir tanecik var. Bu bir elementtir ama molekül yapılı mıdır? Molekül yapılı değildir. Atomik yapılıdır. Atomik yapılı bir element olacaktır. Molekül yapılı değildir. B'ye baktığımızda B'deki bir element değildir. B'deki bir bileşiktir. Bileşiktir çünkü neden? Bakın iki çeşit element kullanılmış. O yüzden bu kesinlikle element olamaz. Eledik. A'yı da eledik. Ee, C'ye baktığımızda C'deki de bir bileşik olacaktır. Gördüğünüz gibi gene iki çeşit element tanecik kullanılmakta. Bunu da eledik. Cevabımız D şıkkıdır. Bakın tek çeşit elementi var ve gördüğünüz gibi moleküler yapıda da verilmekte. Molekül yapılı element D'de verilmiştir. Cevabımız Denizli şıkkı. Elementin tanımını da bilmenizde fayda var. Sadece tek bir tanecik, tek çeşit tanecik söz konusu element için. Yukarıda şekilli verilen aynalar ile ilgili hangileri doğrudur? X'te oluşan görüntü cisme göre simetriktir. X'teki aynamız düz aynadır. Hemen aynaların çeşitlerini de yazalım. Y'deki aynamız arkadaşlar çukur aynadır. Z'deki ise tümsek aynadır. Buna göre X'teki görüntü cisme göre simetriktir. Evet doğru. Az önce de saatimizi çevirdiğimiz gibi simetriktir düz aynada. Y dişçiler tarafından kullanılır. Çukur ayna dişçiler tarafından evet kullanılmaktadır. E, dişlere bakmak açısından. Z paralel gelen ışınları dağıtarak yansıtır. Hemen gönderelim paralel ışınlarımızı. Paralel ışın buraya çarpacaktır ve buradan dağılacaktır. Gördüğünüz gibi. O yüzden burası da doğrudur. Tümsek ayna paralel gelen ışınları dağıtır. Cevabımız bir, iki ve üç Denizli şıkkı.
Dördüncü sorumuz da güzel bir soru. Siyah zemin üzerine yazılmış harflerin diziliş sırası şekildeki gibidir. Şekildeki harfler ve zemin üzerine kırmızı renk ışık tutulursa okunacak kelime hangisidir deniliyor. Şimdi rengimizde hangi renk varsa ve hangi renkte ışık tutuluyorsa o ışık yansıyacaktır ve bu sayede de o renkte gözükecektir. Buna baktığımızda arkadaşlar şimdi biz kırmızı renkli H harfine kırmızı renkli bir ışık gönderdiğimizde ikisi de kırmızı olduğundan dolayı yansıma olacaktır ve bu sayede de kırmızı gözükecektir. Yeşile baktığımızda yeşille kırmızının ortak rengi olmadığı için yeşil siyah renkte gözükecektir. Zeminle aynı olduğu için de gözükmeyecektir. Sarıya baktığımızda sarı renk arkadaşlar kırmızı ve yeşilden oluşmaktadır. Ve bakın içinde kırmızı var. O zaman sarı renkteki buradaki ifademiz de gözükecektir. Kırmızı olarak gözükecek. Yeşil zaten gözükmüyor. Eledik. Maviye baktığımızda mavi de gözükmeyecektir. Buralar hep siyah olacaktır. Beyaz zaten üzerine yansıtılan her rengi göstermektedir. Çünkü beyazın içinde bütün renkler vardır. O yüzden bu da gene gözükecektir. Ee, sarı gene gözükecektir. Kırmızı olduğundan dolayı içinde. Zaten kırmızı renkteki T harfi de gene gözükecektir. Kırmızı olduğu için. Ve sonuç olarak baktığımızda H var, A var, Y var, A var, T var. Yani hayat kelimesinin ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Cevabımız Ceyhan şıkkı. Sıra geldi beşinci sorumuza. Eşref şekildeki üç farklı aynanın önüne geçtiğinde bir, iki ve üç nolu aynalarda şekillerdeki gibi görüntüler elde ediyormuş. Buna göre Eşref'in kullandığı aynalar hangisidir? Baktığımızda ilk aynamız Eşref'i küçük göstermekte. Düz ve küçük gösteriyorsa bu aynamız tümsek ayna olabilir. Düz ayna olamaz. Düz aynada direkt boyu boyuna eşit olacaktır. Düz ayna olanı eşit eledik. Çukur aynayı da eledik. Baktığımızda bakın iki numaralı aynamızda boyunun tam olarak eşit gösterildiğini söyleyebiliriz. Boyu eşitse ve düzse nedir bu? Düz aynadır. Boy aynası şeklinde de ifade edebiliriz örnek verecek olursak. Ve baktığımızda üçteki de gördüğünüz gibi ters arkadaşlar. Ters oluşması da çukur aynada gene oluşabilmektedir. Cevabımız Bursa şıkkı. altı. Aşağıdakilerden hangisi saf madde değildir? Saf maddelerimiz nelerdi? Bileşikler ve elementlerdi. Bunlar harici olan karışımlar saf madde değildir. A şıkkına baktığımızda gördüğünüz gibi burada bileşiğimizin olduğunu söyleyebiliriz. İki çeşit element verilmekte ve bu bileşik ve bileşiklerde saf maddeler eledik. B'ye baktığımızda tek çeşit tanecik var ve bu yüzden de burası elementtir. Bu da saf maddedir. Eledik. Şimdi C'ye baktığımızda C'yi de bileşik olarak görüyor olabilirsiniz ama C'de unutmamanız gereken bir şey vardır. Bakın iki tür tanecik var burada. İlk taneciğimiz şu gördüğünüz Bu taneciğimiz dört tane tanecikten oluşan molekülümüz. Bir de şurada tekli bir ifade var bakın. Bu tekli olduğundan dolayı burası bileşik olamaz. Burası nedir? Karışımdır. Bu ikisi birbirine karışmıştır ve karışımlar saf maddeler değildir. D'ye baktığımızda D'deki de gene bileşiktir, saf maddedir. Eledik. Saf olmayan aradığımız için cevabımız Ceyhan şıkkı. Burada dikkatli olun ve şu aradaki ifadeleri görün arkadaşlar. Yani buradaki küçük bu noktayla buradaki yeşilli bu bileşiğimizin e, hiçbir alakası yok. Karışım onlar. yedi. Elif kentsel atıklar ve geri dönüşüm konusunda öğrendikleri bilgilerden yola çıkararak evinde oluşan aşağıdaki atıklardan hangisini geri dönüşüm kutusuna atmamalıdır? Metal meşrubat şişesi, metali atabiliriz, eledik. Cam sirke şişesi, camı atabiliriz, eledik. Sebze ve meyve atıkları geri dönüşüme atılmaz. Çünkü bunlar arkadaşlar biyolojik bir atıktır. Bu yüzden de geri dönüşüme atmamamız gerekiyor. Kumandadan çıkan bitmiş piller de gene geri dönüşüme atılabilir. Bunlar atılabilirken sebze ve meyve atıkları geri dönüşüme atılmamalıdır. Cevabımız Ceyhan şıkkı. sekiz. Yukarıda bazı elementler sembolleriyle eşleştirilmiştir. Buna göre hangilerinde hata yapılmış? Fosforun element sembolü için F deniliyor. Yanlıştır. F florun elementidir. Fosforun element sembolü ise P'dir. Burada bir yanlışlık var. Bunu bir işaretleyelim. Potasyuma Cu deniliyor. Cu bakırın e, sembolü olacaktır. Potasyumun sembolü ise K'dir. Burada da yanlışlık yapılmış. Bakır Cu deniliyor. Doğru. Helyum H deniliyor. Doğru. Azot N'dir. Doğru. Kükürt de K denilmiş. Yanlış. Kükürtünkü S olacaktır. K arkadaşlar potasyumundu. Bunu da söylemiştik. Cevabımız bir ve iki, bir, iki ve altı Bursa şıkkı. dokuz. Güneş altında bir otoparkta yan yana bekleyen aşağıdaki dört farklı renkteki arabalardan hangisinin için sıcaklığı diğerlerinden daha fazladır? Beyaz renkli araba, gri renkli araba, mavi renkli araba, siyah renkli araba. Şimdi sıcaklığın artmasını istiyorsak bu cismimiz ışığı soğuracaktır. Ve siyah renkli bir cisim tüm ışığı, tüm renkleri soğurmaktadır. Bu yüzden de cevabımız direkt deniz şıkkıdır. Siyah arkadaşlar tüm renkleri soğuracaktır ve soğurmasından dolayı da en sıcak arabamız siyah renkli araba olacaktır. Ve buna istinaden yazın ne deniliyor? Yazın açık renkli kıyafetler giyin deniliyor. Çünkü neden? Onlar rengi, ışığı daha çok yansıtmakta. Koyu renkli giyerseniz soğuracaktır ve soğurmasıyla beraber o sizi sıcak tutacaktır. Yazın sıcağını direkt içinize alacaksınız. Bu da Bir tavsiye olsun. Gene bu şekilde de sorumuz çıkabilirdi. on. Bir öğrenci çözünme hızı çözünen maddenin tanecik boyutuna bağlı mıdır sorusuna cevap aramakta. Buna göre hangi iki deneyi kullanabilir? Şimdi bizim değişkenimiz ne olacak? Tanecik boyutu olacak. Tanecik boyutunu değiştirerek diğerlerini sabit tutacağız. Baktığımızda şimdi şöyle bir göz gezdirelim. Tanecik boyutu farklı olacak. Diğer kalan her şey aynı olacak. Şimdi hangisinde vardır böyle bir şey? Hemen sorumuza geri dönelim. Evet, tanecik boyutu farklı, diğer her şey aynı olacak. Şimdi iki ile dörde baktığımızda bakın her şey aynı. Suyun sıcaklığı aynı, suyun miktarı aynı, e, to- şekerin gramajı aynı ama şekerin tanecik yapısı farklı. Yani yapısı derken tanecik boyutu farklı. Biri toz halinde, biri küp halinde. Evet, bizden tam olarak istenilen şey budur. Bu etkiyi bulabilmek için iki ile iki ve dördü kullanarak bir deney yapmamız gerekecektir. Buradan da bu sonuca ulaşabiliriz. Cevabımız iki ve dört Ceyhan şıkkı olacaktır. Devam ediyoruz. C bölümümüzde bir tablo veriliyor. Bu tabloya göre bize verilen maddeleri element mi, bileşik mi, homojen karışım mı yoksa heterojen karışım mı olarak e, aktara gelmemiz isteniliyor. Ayrana baktığımızda ayran bir karışımdır. Suyla yoğurtla yapılmakta bildiğiniz üzere. Ve arkadaşlar ayrana dikkatli bakacak olursanız ayranı e, bir bardağa koyup beklediğinizde yoğurt dibe çökecektir. Bunu görebilirsiniz. Su yukarı çıkacaktır. Bunu çok rahat görebilirsiniz. Ve buradan da heterojen bir karışım olduğunu söyleyebiliriz. Heterojen karışım şudur. Tam olarak karışım e, maddeler birbirinin içine geçmeyecektir. Yani e, eşit olarak dağılmayacaktır. Ve siz şöyle gözle baktığınızda bu maddeleri ayırt edebileceksiniz. Ayranda olduğu gibi ayrana baktığımızda yoğurtla suyu ayırt edebiliyorduk. O zaman heterojendir. Tanım bu şekilde. Homojende ise dışarıdan baktığımızda bu ikisini ayırt edemiyoruz. Karışımın içinde neler var bunu söyleyemiyoruz. Örnek verecek olursak şekerli suya baktığımızda bu ikisini ayırt edemeyiz. Yani suyun içinde şekerin olduğunu göremeyiz. Eşit dağıldığından dolayı ve küçük parçalar olduğundan dolayı arkadaşlar e, karışmıştır ve görünmez gözle bakıldığında. Sonra kolonya deniliyor. Kolonya da suyla alkolün karışımından oluşmaktadır ve bu da gene bakıldığında su ve alkolü görememekteyiz. Birbiriyle eşit dağılmıştır. Homojendir. Homojen bir karışım. Tuz nedir? Tuz bir bileşiktir. Sodyum klorür olacak şekilde sodyum ve klorürden oluşmakta. Bu yüzden de tuz bir bileşiktir. Alüminyum bir element olacaktır. Sembolü ise A L'dir. Şeker arkadaşlar nedir? Şeker de gene bir bileşik olacaktır. Tuz gibi onun da bir formülü olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden de bileşiktir.
Şekerli suya baktığımızda şekerli su adı üstünde şekerli suyu karıştırıyoruz. Bu bir karışımdır. Nasıl bir karışımdır? Homojen bir karışım olacaktır. Birbiriyle güzel bir şekilde, eşit bir şekilde dağılmıştır. Havaya baktığımızda hava da bir karışımdır. Nasıl bir karışım? Homojen bir karışımdır. Havanın içinde bir ton şey var arkadaşlar. Bunları biz ayırt edemiyoruz gözle baktığımızda. O zaman nedir? Homojendir, eşit dağılmıştır. Ama sisli bir hava deseydi o zaman heterojendi. Çelik bir alaşımdır ve alaşımı da homojen olarak kabul edebiliriz. Oksijen bir elementtir, yapıştırdık. Kumlu su bir karışımdır. Nasıl bir karışım? Heterojen. Kumla suyu ayırt edebiliyoruz bakarak. Demir bir elementtir. Fe sembolüdür. Soda ise bir karışımdır. Nasıl bir karışım? Arkadaşlar sıvı ve gazdan oluşan homojen bir karışım olacaktır. C bölümümüzün ikinci sorusuna denk geliyoruz arkadaşlar. Şimdi burada da ışıkla alakalı, ışığın renkleriyle alakalı bir sorumuz. Kırmızı ışıkla yeşil ışık karıştırıldığında ne ortaya çıkacaktır? Sarı ortaya çıkacaktır. Kırmızıyla yeşili karıştırırsak sarı ortaya çıkar. Sonra kırmızıyla mavi karıştırılırsa ne ortaya çıkar? Mor, magenta ortaya çıkacaktır. Mor ve magenta diyelim. Mavi ile yeşil karıştırılırsa çiyan olacaktır. Bunu da söyleyelim ve bunları da ezbere bilmenize fayda var. Bunlar, bu zaten bir ezber sorusu. üç. Aynaların kullanım alanlarına bir tane örnek veriniz deniliyor. Düz ayna, düz ayna günlük hayatımızda kullanmış olduğumuz boy aynası düz bir aynadır. Çukur ayna nedir? Diş hekimlerinin kullanmış olduğu aynadır. Diş hekimleri çukur ayna kullanmaktadır dişlerimize bakmak için. Tümsek aynada şu yollarda görmüş olduğunuz aynalar, yollardaki arabaların daha geniş açıyla etrafı tam olarak görmesini sağlayan aynalarımızda nedir? Tümsek aynadır. Yollardaki aynalarda gene tümsek ayna ol- olacaktır. Şu şekilde gördüğünüz gibi her kavşakta sağa sola dönüşlerde e, sürücülerin etrafı iyi şekilde görebilmesi için arkadaşlar tümsek ayna kullanılmaktadır. Aynaların kullanım alanları da gene oldukça önemlidir. Hemen son sorumuzda devam edelim. Aşağıda verilen karışımları karşılarındaki en uygun ayrıştırma yöntemleriyle eşleştiriniz denilmekte. Talaş ve kum. Şimdi talaş ve kumu nasıl ayırabiliriz? Yüzdürme metoduyla. Bunları yüzdürdüğümüzde talaş ve kumu bir suya attığımızda talaş yukarı çıkacaktır, kum dibe inecektir ve böylece talaşla kumu ayırmış oluyoruz. Yüzdürme dedik buna. Demir tozu ve kükürt tozu mıknatıslama yoluyla çok rahat bir şekilde ayrılacaktır. Mıknatıs demiri çeker. Su ve tuz karışımı da homojen bir karışımdır ve homojen bu karışımı e, buharlaştırma yoluyla e, ayırabiliriz. Buharlaştırdığımızda su buharlaşacaktır ve tuz kalacaktır. Tuzu da bu şekilde ayrıştırmış olacağız. Buharlaştırma.
Talaş ve suya baktığımızda talaş ve su karışımında süzdüğümüzde su akıp gidecektir. Talaş da direkt süzgecin içinde kalacaktır. Süzme metodu burada kullanılmakta. Alkol ve su karışımına baktığımızda bunu zaten kolonya olarak da söyleyebiliriz. Bunu da damıtma yöntemiyle ifade edebiliriz. Damıtmayla kullanıyoruz. Sıvı sıvı homojenlerde damıtma yöntemi kullanılmakta. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videoları görebilirsiniz. Son olarak bu yazılı sorulara ve daha fazlasına da yazılıdayım nokta net adresimizden ulaşabilirsiniz. Yeni özelliklerimizi de deneyimleyebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve kendinize iyi bakın arkadaşlar.